Önemli olan noktalardan biri ne biliyor musunuz? Vivi'yi bize tekrardan gösteriyorlar. Vivi'yi bize tekrardan gösteriyorlar. Nabersiniz kardeşlerim? Ben FantastikCeo. One Piece animesinin yedi yüz yetmiş beşinci bölümünün incelemesine hoş geldiniz. Saat on bir buçuğa geliyor ve ben uyumadan önce video çekiyorum. Gerçekten felaket. Filler bölümler olmasına rağmen on bir buçukta video attım. Çünkü sizleri çok seviyorum. Gerçekten sizin için, animeyi izleyenler ve çok sevenler için, One Piece fanları için bu videoyu çekme ihtiyacı duydum gerçekten. Filler bölümler aslında bir bölüm sürecek sadece kardeşlerim. Ben bu bölüme geçen hafta baktığım zaman filler olmadığını düşünmüştüm. Ama açıp manganın sayfalarına baktığımda filler bölüm olduğunu gördüm kardeşlerim. Bu bölüm non-kanon bölümdür. Yani kanon olan bölümler mangaya dahil olan, yani seriye ve hikayeye dahil olan bölümler. Non-kanon olan bölümler ise herhangi bir mangada ve seride devamı olmayan bölümlerdir. Yani bu hikayede geçen Zunisha'yı bantlamak ve tedavi etmek gibi bir durum mangada söz konusu değildir. Bunu öncelikle belirteyim. Hani ne kadar bölümü incelesek de yorumlasak da bu hiçbir şekilde seride olmayan bir şeydir. Yani gördüğümüz ve incelediğimiz hiçbir nokta seride Eiichiro Oda tarafından uygun bir şekilde hazırlanmış değildir kardeşlerim. Bunu sizlere belirtmek istedim öncelikle. Bu arada ben mangayı okuyorum evet kardeşlerim ve sizin de okumanızı istiyorum. Eğer mangayı okumuyorsanız lütfen ön yargı yapmadan gidin mangaya başlayın. Bakın sizin için aşağıya link bırakacağım. Buradan direkt One Piece'in sekiz yüz yirminci bölümünün mangasından, hatta tam olarak bölümüne de bakacağım ve buradan benimle birlikte mangayı okuyabilirsiniz. Gerçekten manga çok ileride gidiyor. Kaçırdığınız çok şey oluyor kardeşlerim. Size tekrardan uyarı yapmak istedim. Ön yargıda bakmayın. Hani manga okumak çok garip gelir. Okuyorsunuz, animede ne güzel izliyoruz, animasyonları var deyip geçmeyin. Manganın zevki de kendisine göre ayrı bir zevkiyatı vardır. Bunu da size böyle belirteyim. Düşünün çünkü anime izliyorsunuz, sadece izlediğiniz için beyniniz oraya odaklansa da düşünceleriniz oraya, oraya odaklanmayabilir. Fakat mangada okuduğunuz için beyin düşünce olarak direkt oraya daha fazla odaklanabiliyor. Japonlar manga okumayı anime izlemekten daha çok tercih ediyorlar. Bunu da sizlere belirteyim kardeşlerim. Ve şimdi animenin incelemesine geçelim. One Piece animesinin yedi yüz yetmiş beşinci bölümüne fillerlar olduğu için biliyorsunuz fillerlara en fazla yedi puan veriyordum. yedi üzerinden beş nokta dokuz veriyorum. Çünkü hani ne savaş sahnesi görebildik ne bir şey. Biliyorsunuz Zunisha Jack tarafından yaralanmıştı ve Zunisha şu anda Robin tarafından ellerini kullanarak, şeytan memesini kullanarak ve Franky'nin gücünü kullanarak, Usopp'un gücünü kullanarak bandajlar elde ettiler ve bandajları birbirine Robin birleştirerek Chopper'ın yardımıyla Chopper'ın tıbbi güçlerini ve doktorluğunu kullanarak Zunisha'yı tedavi etmeye başladılar. Fakat Zunisha'yı tedavi ederken bir kasırga geldi ve Nami bu kasırgayı haritaya bakarak önceden ve bulutlara bakarak gözlemleyerek bunu anladı ve kasırganın bizimkilere yardım edenlere zararı olacağını düşünerek bizimkilere bir uyarı sergiledi. Fakat kasırga geldiği zaman kimse farkına varamadı ve ani dikkatsizliğe ve tedirginliğe yol açtı. Ama ne yazık ki Ve bizim korsan kralı olacak olan adamımız Luffy bunu önledi ve bir odunu tutarak bizimkilerin hepsini kurtardı. Filler bölümler hiç incelenmeye gelmiyor biliyor musunuz? Filler olduğu için çok da hani dikkate alamıyorum açık konuşayım size kardeşlerim. Harbiden neden böyle oldu? Neden? Bir bölümlük filler mi olur ya? Bir sonraki bölüm bu arada filler değilmiş ya. Öyle onu da söyleyeyim de hani. Her neyse bölümde bahsedeceğim ufak ufak noktalar var ama kötü yanını size söyleyeyim mi filler bölümü? Çizimleri kötüydü. Bakın gerçekten açık açık söylüyorum, çizimleri kötüydü. Luffy'yi, Zoro'yu niye öyle çizmişler? Yani size şunu söyleyeceğim. Eğer bilmeyenleriniz varsa Toei Animation güzel bölümleri, güzel bölümleri hani Luffy'nin Gear Four'su başladığı, Doflamingo ile savaştığı sahneleri iyi animasyonculara verirken, iyi çizerlere verirken kötü sahneleri, filler sahneleri, önemsiz bölümleri kötü çizerlere veriyor. Toei Animation neden böyle yapıyorsun? Hani bizim için fillerlar bile gerçekten önemli çünkü ben saat on iki, on bir buçuk olmuş. Ben şu anda filler bölümü için inceleme çekme gereği duyuyorum çünkü gerçekten One Piece'i önemsiyorum. One Piece benim için özel bir seri. Neden bunu yapıyorsun Toei Animation? Neden filler olsa bile önem vermiyorsun? Gerçekten bence hani filler olsa bile tembellik yapmamanız gerektiğini düşünüyorum ben. Bunun için artık şu filler bölümde olsa çizimlere önem gösterin. Luffy'nin çizimi olsun, böyle kafa gözü olsun. Zoro'nun kafasını küçük çizmişler. Açık konuşayım. Gidin bakın, siz de inceleyin, bunu gerçekten anlarsınız kardeşlerim. Her neyse Zoro'nun yine yönünü kaybetmesi güzel olmuştu. Zoro'nun yön kaybı ve Trafalgar D. Water Ro, yerin, Ro tarafından bulunması. Bu arada ismi çok uzun, farkında mısınız? Trafo, yer, trafo yerine bulunması. Trafo diyeceğim, yine oradan laf edeceksiniz. Elektrik trafosu mu diye. Ama elektrik trafosu değil. Hani Luffy diyor ya trafo diye makara olarak kullanıyor. Ben de ondan trafo diyorum. Tamam, trao diyelim. Trao tarafından kullanılması ve Zoro'yu ezmesi gerçekten üzdü. Trao bile Zoro'nun yön duygusunun ne kadar zayıf olduğunu anlayabildi ve Zoro'yu ezdi. Hatta bir ara Room dedi ve Shambles'la Zoro'yu uzaklaştırdı. Normal şartlarda Zoro'nun ona çok sinirlenmesi gerekiyordu. Az buçuk sinirlendi. Filler olduğunu buradan daha iyi anlayabiliyoruz. Zoro'nun çok az sinirlenmesinden <laughs> bunu görebiliyoruz kardeşlerim. Dedi Zoro gibi başıboş bir kılıç ustanız var. Chopper gibi iyi eğitimli bir doktorunuz var. Usopp gibi yedi bin müritli, yedi bin mi sekiz bin miydi? Müritli bir tanrınız var. God to Usopp bu. Dressrosa harcında ne kadar öttürmüştü Usopp borusunu ya. God to Usopp bu diye. Dev böyle çok Usopp'u kaldırmıştı God to Usopp bu diye. beş yıldız koymuştu. Tik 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 God to Usopp bu. Doflamingo niye onu o kadar önemsemişti ya? Çünkü eğer Usopp bu olmasaydı gerçekten Sugar Luffy'yi de Trafalgar'ı da gerçekten oyuncağa dönüştürecekti. Bence Usopp'un rolü Dressrosa harcında ne kadar küçük bir şey gibi gözükse de fazlasıyla büyüktü diyebilirim. Her neyse Tanrı Usopp'dan bahsetti. Bütün tayfadan tek tek bahsetti. Rotacının, kahin gibi rotacınız var dedi Carrot ve bizim tayfayı övdü. Tabi Luffy orada yemek peşindeydi. Halen yemek dolduruyordu çuvalına. Ve daha sonra daha sonra Luffy Luffy kimin aklına getirdi kardeşlerim? Pekoms aklına getirdi. Ve Pekomamish'in, Pekomamishi diyorum, Pekoms'un yanına doğru Luffy ilerledi. Ve Pekoms'u da bizimle gelmesi gerektiğini söyledi. Çünkü Pekoms Big Mom'un adamlarından biriydi. Ve Luffy'ler Big Mom'un yanına doğru gitmeye başladılar. Bölüm çok kısa. Aslında bölüm uzun gözükse de anlatılacak nokta gerçekten kısaydı kardeşlerim. Ama bir sonraki bölüm gerçekten seri devam ediyor ve önemli olan noktalar var. Önemli olan noktalardan biri ne biliyor musunuz? Vivi'yi bize tekrardan gösteriyorlar. Vivi'yi bize tekrardan gösteriyorlar. Arabasta arcından beri Vivi'yi doğru düzgün görmemiştik. Vivi ve Keru'yu bize tekrardan gösteriyorlar. Biliyorsunuz Vivi'nin ördeğiydi, onunla birlikte geziniyordu. Vivi'yi bize ne tekrardan niye gösteriyor olabilirler kardeşlerim? Neden bize Vivi'yi gösteriyorlar? Gidin mangayı okuyun. Size spoiler vermeyeceğim kardeşlerim ama Vivi'yi göstermeleri gerçekten önemli bir noktaydı. Vivi'nin ardından çok şey çıkacak. Zaten videolarda görmüşsünüzdür. Wano harcı gelecek dedik çünkü Zoro'ları Wano harcına yolluyorlardı. Ve Reverie harcı, yani Krallar Konseyi harcı gelecek. Onlarla da devrimcilerin ilgisi olabilir kardeşlerim. Böyle bir size ufaktan hani bir gönderme yapmak istedim. Hiçbir şekilde spoiler vermedim. Sadece öngörüden bahsediyorum. Bir sonraki bölümün incelemesinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum kardeşlerim. Ve eğer unutmadıysanız, videoyu tamamen izliyorsanız like atmayı da unutmayın. Gomu Gomu no Jetto Pistolü.